Hey yavrum hey. Anneme bakın ya, asaletine bakın. Akşam yemeğine geldik şimdi. Canlı müziğe geçiyoruz. Birlikte çok hoş bir mekandayız. Her yer Instagram'lık arkadaşlar. Her yer Instagram bir köşesi diyebiliriz. Şöyle göstereyim. Gel anne, aynı anda gözükelim. <laughs> Aynı anda gözükelim. Hello. <laughs> Ya annem ya. Ay, annecimle geziyoruz yine.
Şekilde yumuşacık bir et haline getiriliyor. Ve altına risotto denilen yemeğimiz var. Pirinç taneleri ve baharatla beraber eşlik ediliyor. Daha sonrasında burada da kuzu inciğimiz var. Altında risotto ama bu pirinç taneleri ve şehriye ile harmanlanıyor. İçerisinde Hint baharatı dediğimiz baharat karışımları var. 7 adet baharat var içerisinde. Üzerinde de Meksikan biberlerimiz ve acılığının tatlandırmasını sağlıyor.